Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı çok güzel ve çok da zarif bir tığ oyası modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. İplerimin renk numarası yeşil rengim 434 numara, altın başak, yabalı 1524 numara, mor rengim, tığımı 22 numara kullanacağım. Bu şekilde hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane elimde zincirimi oluşturuyorum. Tığ battıya bir sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Başlangıç olduğu için bir tane zincir çektim. Üzerine orta boy bir örümcek yapıyorum. Orta boydan birazcık daha uzun olabilir. Şu şekilde ölçelim hemen. Benim tığ battılarımla iki tığ battısı uzunluğunda. İki defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2 ama bol bol çekiyorum gördüğünüz gibi. Sonra 2 ve 2. Bu şekilde alacak şekilde. Gördüğünüz gibi üçgen şeklini aldı. Üzerine 1, 2 zincir. Bir defa tığıma ipimi doladım. Trabzan altından giriyorum. 2, 2. Bir defa tığıma ipimi doladım. Trabzan altından girerek 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi doladım. Tekrar trabzanın altından girerek ikisini bir, ikisini bir çıktım. Aynı şekilde ikinci trabzanımı da yaptım. Burada 1, 2 zincir çekip trabzanı sık iğne ile kapadım. Trabzana tekrar sık iğne yapmaya devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6. aynı tığ battının içerisine bir sık iğne ile kapadım. Yine bir tane orta boy bir örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Bol bol bırakıyorum ipimi. Çok fazla sıkı yapmıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde üçgen olacak. 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi dolayıp trabzanın altından girerek 2, 2. Bir defa ipimi doladım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3. Bir defa tığıma ipimi dolayıp tekrar trabzanın altından girerek 2'de bir trabzan ve ikinci trabzan. 1, 2 zincir.
Tekrar trabzanımı sık iğne ile kapadım. Birinci sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6. aynı tığ battıya kapadım. Bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Bir tane örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batıyorum. Önce bir, bol bol bırakın ipinizi, sıkı yapmayın. 2, 2, 2. Üzerine 1, 2 zincir. Bir defa tığıma ipimi doladım. Trabzanın altından girdim ve ikişer ikişer çıktım. Bir defa ipimi doladım. 2, 2. Üzerine 1, 2, 3 zincir. Bir defa ipimi doladım. Tekrar trabzanın altından girerek ikisini bir, ikisini bir çıktım. Ve ikinci trabzanın üzerine 2 zincir çektim. Trabzanın altından girerek sık iğne ile kapadım. 2, 3, 4, 5. Altıncıyı yazmamın kenarındaki tığ battıya tekrar kapadım. Evet, çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Öncelikle yazmamızın dört kenarını bu şekilde tamamlıyoruz. Ben kamera arkasında birazcık daha çoğaltıp hemen üzerine geçmek istiyorum. Evet hanımlar, ben birinci sıramı birazcık daha çoğalttım gördüğünüz gibi. Şimdi hemen ikinci sırasına geçiyorum. Öncelikle elimde bir tane zincirimi oluşturuyorum. Burada 3 zincir çekerek küçük yuvalar oluşturmuştuk tepe kısmında. Hemen ipimi sabitledim bir sık iğne ile. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Aynı yuvaya. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi doladım. Tekrar dibindeki yuvaya batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanla zincirin arasından girerek trabzanın tepesini kapadım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar dibindeki aynı yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dibine sık iğne ile kapadım. Burada yine orta boy bir örümcek yapıyorum. Ve diğer yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bu şekilde.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum aynı yuvaya. 1, 2, 3. Bir defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zincirle trabzanın arasından girerek trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3 zincir ve dibindeki yuvaya tekrar sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. Orta boy bir örümcek yapıyorum ve bir sonraki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. Bu şekilde. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 ve dibine kapadım. Bir tane daha yapayım. Model kendini gösterecek. Bir defa tığıma ipimi doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5. Ortada bu şekilde bir tane dalımız oluyor. Bir tane bir tarafında, bir tane de diğer tarafında iki tane pıtırcığımız oluşuyor gördüğünüz gibi. Şu anda 5 zincir çektim. Zincirle trabzanın arasından girerek trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar dibindeki yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibindeki yuvayı kapatıyorum. Bir tane orta boy örümcek yapıp bir sonraki yuvaya sık iğne ile geçiş yapıyorum. Evet, modelim bu şekilde. Evet hanımlar, ben modelimin kalan kısmında kamera arkasında tamamladım. Gördüğünüz gibi modelim bu şekilde devam ediyor. Böyle çıtı pıtı oya sevenler için bence çok güzel yapılabilecek bir model. Çok da çabuk ilerliyor. Bugün başlasanız yarın mutlaka bitirirsiniz diye düşünüyorum. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.